Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün birlikte ayakta bolca duruş yapacağımız bir ders yapacağız. Hazırsan matına gel ve hemen pratiğe başlayalım. Matın önüne gel, ayak baş parmaklarını birleştir. Tadasana ile başlayalım. Karnını içeriye topla, omuzlarını rahatlat. Büyük bir nefes al. Nefesini yavaşça verirken ayaklarını yere bastığını hisset. Ayak tabanlarından aldığın kuvvetle yukarıya doğru uzadığını hisset. Pozun adı gibi, dağ gibi durduğunu hisset. Bir nefes daha. Ve sağ bacağı geriye gönder. İki ayakta karşıya doğru baksın. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldırıp hafifçe geriye doğru uza. Sağ dizini gergin tut. Sağ bacağın üstünün esnediğini hisset. Kalçayı karşıya doğru göster iki kalça kemiğinde ve geriye doğru uzayarak bedeninin ön yüzeyinin esnediğini hisset. Yavaşça aldığın nefesle sırtını önce düzelt. Sol dizini bük, ellerini yere koy ve sanki koşacakmış gibi pozisyon al. Sağ dizim gergin ve sağ topuğumu geriye doğru itmeye çalışıyorum. Karnım canlı, bakışlarım karşıda, sol diz karşıya doğru bakıyor, yana yatmasın. Büyük nefes al. Rahat bir nefes ver, arkadaki bacağın üstünü hisset. Şimdi sağ avuç içini yere bas ve sol kolunu yukarıya kaldır. Parivrtta Parsvakonasana. Eğer yukarıya almakta zorlanıyorsan kolu, eli beline alabilirsin. Bir nefes daha. Sağ dizini gergin tut, sağ bacağın üstü canlı. Ve yavaşça sol elini yere koy. Sağ adımla öne gel. Dizler hafif bükülü, Uttanasana'dayım. Büyük nefes al. Rahatça nefes ver. Dizlerin hafif bükülü kalsın. Ayak bileklerinden tutarak biraz kendini bacaklarına doğru çek. Bir nefes daha.
Ve ayaklarını yere itip karnını, sırtını kullanarak dik duruma gel. Ve sol bacağını geriye al. İki ayak da karşıya baksın. Sağ dizim gergin. Sol kolunu yukarıya kaldır ve geriye doğru bükülmeye başla. İki kalça kemiğim de karşıya bakıyor. Sol bacağım gergin ve sol bacağımın üzerini hissediyorum. Özellikle sol kalçayı canlı tut. İt kalçanı, sol kalçanı öne doğru. İki diz de gergin. Son bir nefes. Ve yavaşça önce sırtını düzelt. Karnını topla. Sağ dizi bükerek koşucu duruşuna inelim. Bakışlar karşıda. Sol dizi gergin tuttum. Üst bacağımı mümkün olduğunca hissediyorum. Sol üst bacağımı. Kalça aktif. Göğsünü hafifçe kaldır karşıya doğru. Bir nefes daha. Ve şimdi sol eli yere bas. Sağ kolu yukarıya kaldır. Parivrtta Parsvakonasana. Yine hatırla, eğer yukarıya uzatmak zorsa elini beline alabilirsin. Göğsünü yukarıya doğru sol elinden aldığın kuvvetle daha da çok döndürmeye çalış. Sağ kürek kemiğini geriye doğru it. Bir nefes daha. Ve sağ el yere yeniden gel. Uttanasana'ya dizler bükülü, ayaklar hafif aralı. Ayak bileklerini yakala, derin nefes al. Nefesini verirken biraz daha çek kendini bacaklara. Bir nefes daha. Elleri yere koy. Ardha Uttanasana karşıya doğru bak. Ellerini kaval kemiklerinin üzerine al. Önce karşıya doğru bir bak, sırtını uzat. Ardından elleri bele doğru kaldır. Sırtım burada aktif, karın canlı, bacaklarım aktif. Tüm vücudum pozu tutabilmek için hafifçe kasılı. Karnımı içeriye topladım, kürek kemiklerimi hafifçe birbirine doğru ittim. Büyük nefes al. Şimdi nefesi verirken elleri kaval kemiklerine koy yeniden ve dizlerini bükerek ayak baş parmaklarını birbirine temas ettir. Kalçanı dizlerin hizasına indir. Sandalye duruşundayım. Elleri göğüs kafesinde tutabilirsin ya da yukarıya doğru uzatabilirsin. Dizleri birbirine doğru ittir. Sanki dizlerin arasında bir battaniye sıkıştırıyorsun. Al nefes. Rahatça ver.
Bir nefes daha al. Ve aldığın nefeste yavaşça it vücudunu Tadasana'ya. Sol bacağı geriye at, Trikonasana'ya ineceğiz. Topuklar aynı hizada, sol ayağı 90 derece yana doğru çevirdim. Kolları iki yana doğru aç ve sağ elinle sağ bacağın üzerine doğru in. Kaval kemiğinden tutabilirsin, ayak bileğine doğru inebilirsin. Nerede rahat ediyorsan göğsü yukarıya doğru çevir. Sırtını geriye doğru yasla, karnını içeriye çek. Sol kalça kemiğini yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Kuyruk sokumunu içeriye doğru it. Kollar aynı hizada ve yukarı bakmaya çalış. Eğer yukarı bakmak dengeni bozuyorsa yere bakabilirsin. İki nefes daha. Ve sol eli yavaşça yere indir. Sağ dizini bük, yeniden koşucu pozisyonuna gel. Bakışları karşıya doğru al. Büyük nefes al. Sol elini yere bas. Sağ elini nefesi verirken bir kez daha Parivrtta Parsvakonasana 3 nefes. Ve sağ el yere. Uttanasana. Dizler yine hafif bükülü. Ayak bileklerinden tutarak kendini çek. Ayaklarını yere it ve aldığın nefesle Tadasana'ya gel. Sağ bacağını geriye at. Trikonasana'yı bu tarafta yapalım. Hep kalçayı yukarıya doğru döndürmeye çalış. Başlangıç programından hatırla. Mümkün olduğunca arkadaki bacaktan kuvvet alarak yukarıya doğru açılmaya çalışıyorum. Kolları iki yana aç. Sol bacağı uzan. Ve sağ kolla yukarıya doğru açıl. Göğsünü yukarıya doğru çevir. Sol elin altına blok da alabilirsin burada. Yukarı bakmakta zorlananlar yere bakabilir. Biraz daha sırtını geriye yasla. Kuyruk sokumu içeriye ve son bir nefes. Sol dizi bük, sağ eli yere indir. Yeniden koşucu pozisyonuna gel. Karşıya doğru bak, derin bir nefes al. Şimdi sağ elini yere koy ve sol kol yukarıya. 3 nefes.
Göğsünü çevir yukarıya. Ve sol el yere. Gel yeniden Uttanasana'ya, dizler hafifçe bükülü. Ayak bileklerinden yakala, çek kendini. Boynunu rahat bırak. Şöyle bir salla boynu. Aldığın nefeste it ayaklarını, kendini dizler hafifçe bükülü ve doğrul ağaç duruşu için. Sağ ayağını sol bacağının içine daya. Sağ dizi yana doğru çevir. Diz eklemine basmadığından emin ol. Ayağın bacak içine bassın. Karnını içeriye doğru topla. Omuzlarını rahatlat. Şöyle bir geriye doğru omuzları yuvarla. Göğsün açılsın. Eller belde olsun. Yüzün sakin. Sol ayak tabanını kasma, yere yayılsın. Son bir nefes. Ve yavaşça şimdi sağ ayağını yere koy. Karşıya doğru bakarak üst bedenini yere paralel hale getir. Sol dizi gerekiyorsa biraz bükerek ellerini yere koy. Eğer bükmeden koyabiliyorsan sol dizin gergin olsun. Sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Bakışların karşıda. Burada ellerin altında blokta tutabilirsin. Sol dizini biraz bükebilirsin de. 3 nefes. Mutlaka karşıya bak. Sırtın uzun. Ellerinden çok destek almana gerek yok. Bir nefes daha. Ve yavaşça sağ ayağını solun yanına indir. İt yukarıya kendini yavaşça. Ve ağaç duruşu. Sol ayağını sağ bacağın içine al. Sırtını dik tut. Kuyruk sokumun içeriye. Dikkatini nefesine ver. Son bir nefes.
Ve yavaşça sol ayağını geriye indir. Karşıya doğru bakarak yine öne doğru katlan. Gerekiyorsa sağ dizini biraz büyük ve sol bacağını kaldır yukarıya. Unutma, ellerinden çok destek almana gerek yok. 3 nefes. Ve yavaşça sol ayağını sağ yanına indir. Ayakları birleştir ve Uttanasana, dizlerini mümkün olduğunca şimdi artık gerdirebilirsin. Üst bedeninle hem yere doğru uza hem de bacaklara doğru yaklaş. İki nefes daha, nefesini sakin tut. Ve bas elleri, adımla geriye, aşağı bakan köpeğe. Sırtını uzat. Göğüs kafesini yere doğru ağırlaştır. 3 nefes daha buradayız, gevşe. Ve pozun içine kendini biraz daha bırak. Yavaşça sağ adım. Ellerin arasına Ashva Sanchalanasana. Kalçayı yere doğru bastır. Elleri belde tutabilirsin ya da ellerini yere koyabilirsin. Kalçanı yere bastırarak arkadaki bacağın üzerinde özellikle esnemeyi bul. Göğsü kaldır. Bakışlar karşıda, 3 nefes. Yavaşça bacak değişelim. Sağ geriye al. Sol bacakla öne gel. İster eller belde, ister yere koy, bastır kalçanı. Ve yavaşça oturuşa gel.
Sırtım dik. Kolları bacakların üzerine bırak. Biraz hem nefesi hem bedeni hem zihni sakinleştirelim oturuşta. Dikkatin nefesinde olsun. Nefes alışverişini izle. Zihninde herhangi bir düşünce oluşursa nefesine geri dönüp sadece nefesini izle. Ve nefesinde mümkün olduğunca uzun ve rahat bir akışta olsun. Ve ellerini göğüs kafesine getir. Yavaş yavaş pratiği tamamlayalım. Bir burundan nefes alıp ağızdan boşaltalım. Ve pratiği tamamlayabiliriz. Namaste. Kendine iyi bak. Arada bu derse dönüp benimle bu dersi yeniden ve yeniden pratik edebilirsin. Görüşmek üzere.